Rockstar Games Türkiye saatiyle dün öğlene doğru büyük bir bomba patlattı ve nihayet G T A altıyı resmi olarak bizlere duyurdu. Peki bu duyuru olayı nasıl gelişti? Gelin ona bir bakalım dostlar. Dün Jason Schreier abimiz G T A altının yakın zamanda duyurulacağı konusunda bizlere sağlam bir kaynaktan sızıntı haberi aldığını duyurduktan sonra bu haber deli gibi Twitter ve Reddit'te yankı uyandırdı dostlar. Rockstar Games de el mahkum birkaç saat sonra resmi açıklamayı bizlere sundu ve attığı tweet ile G T A altının bizlere önümüzdeki ay trailerının sunulacağını duyurdu. Zaten oyunun bir gün muhakkak bizlerle buluşacağını biliyorduk abi. Sosyal medyada çeşitli spekülasyonlar, yok efendim beş yıl sonra gelecek, şöyle olacak, böyle olacak diyenler falan fişman, ortalık zaten elli altı olmuştu. Rockstar tam anlamıyla çekti emaneti, son noktayı koydu abi. Güzel bir yazı eşliğinde tweet atan Rockstar Games'in gelin isterseniz duyurusunu Türkçe'ye çevirerek okuyalım dostlar. Bakalım Rockstar abimiz bizlere ne diyor. Gelecek ay Rockstar Games'in yirmi beşinci yılını kutluyoruz. Dünya çapındaki oyuncularımızın inanılmaz desteği sayesinde gerçekten tutkulu olduğumuz oyunlar yaratma fırsatına sahip olduk. Siz olmasaydınız bunların hiçbiri mümkün olmazdı ve bu yolculuğu bizimle paylaştığınız için hepinize çok minnettarız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Rockstar Games, video oyunlarının da diğer eğlence türleri kadar kültür açısından vazgeçilmez olabileceği fikri üzerine kuruldu ve bu evrimin bir parçası olma çabalarımızda sevdiğiniz oyunları yarattığımızı umuyoruz. Bakın dostlar, burası çok önemli. Aralık ayının başlarında bir sonraki Grand Theft Auto'nun ilk fragmanını yayınlayacağımızı size duyurmaktan büyük heyecan duyuyoruz. Bu deneyimleri sizlerle daha uzun yıllar paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Vallahi ne yalan söyleyelim, biz de yıllardan beri sizi bekliyoruz sevgili Rockstar. Yaptığınız saçma sapan triloji üçlemesinden sonra bu haber biz oyunculara ilaç tadında geldi. Muah!
Nice.
He, bir de Red Dead Redemption bir remake diye bizlere heyecanlandırıp sonra saçma sapan bir D L C yayınlamanız da ayrı bir delilikti ama neyse. Bu güzel haberle yine gönlümüzü çaldınız. Hadi bakayım. Evet dostlar, son gelişmelerden size haberdar etmek adına şeker tadında kısa bir video paylaşmak istedim. Bir sonraki videomuz için Call of Duty Modern Warfare üçü incelemeye başladım. Fakat bu inceleme başka bir inceleme olacak. Ona göre vallahi yerinizde olsam beklemede kalırdım. Sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kanala abone olup yorumlarda beni eleştirmeyi sakın unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız.